Tutacağım yoksa sayacağım mı?
Arkadaşlar Çağan bu soru sorduğunda başlattık. Bunu keselim biz. Dıt. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir tane harf tutma oyunu oynuyoruz.
Güzeller.
Harf ne çıkarsa ona uygun futbolcu yapacağız. Bakın Ronaldo Juventus formasıyla CR7 Ronaldo ve Cristiano Ronaldo. Benim de Türkiye milli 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 milli. Bu arada bugün cuma, ensenizi kapayın arkadaşlar.
İşte. Bugün cuma, enseni kapa.
Çok acıttı. Neyse arkadaşlar, biz ne yapacağımızı bir söyleyelim değil mi kardeşim?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Çağan içinden harf tutacak.
Ya o da sayacaktı. Şimdi ilk benle başlayacağız.
Dur. Şimdi Çağan içinden harf tutacak. Ben dur dediğimde diyelim ki salladım. Çağan, ben dur dedim.
Mesela A, B, C, C, D, F. Duracak mesela.
İçinden diyecek. Ben dur diyeceğim.
F mi? Fernando Muslera.
Mesela örnek F çıktı. Ben bir tane futbolcu ismi, kaleci de olur. Fark etmez.
U, Uğurcan.
Öyle bir işte bulacağım. Neyse biz aynen soyad da olabilir.
Soyad da olabilir. Mesela Uğurcan Çakır. Ç harfi.
Abicim ben şimdi ben diyecektim onu. Neyse arkadaşlar, bu deneme bizi önce birinci denememizi yapıyoruz. İçinden tut.
Tamam, başladım.
Dur.
B.
Bellingham.
Yanlış dedim. Bellingham.
Ay Bellingham.
G L.
Ay B. Tamam arkadaşlar, gördünüz. Şimdi Çağan, sen de deneme. Bu deneme arkadaşlar.
Şöyle oturayım.
Dur diyeceksin Çağan.
<laughs> Dur.
B.
Tamam, Batshuayi aynı olmasın. Batshuayi.
Vallahi ben sonradan Batshuayi demiştim galiba da. Neyse şimdi arkadaşlar asıl testimize başlıyoruz.
Tamam.
Başladık. Çağan abimiz tutuyor. Dur.
F.
Fernando Muslera.
Allah'ım bu kadar kolay çıkar mı?
Galatasaray'ın kalecisi. Başka?
Yumuşak G çıkarsa bu arada bulamayabiliriz.
Evet, yumuşak G ile başlayan kelime bile yok zaten.
Yumuşak G de yok zaten. Hadi bay bay. Sen bir git şuraya.
O yüzden yumuşak G çıkarsa baştan.
Evet. Başladın mı?
Hı hı.
Dur.
Dur baştan baştan daha başlatmadım.
Başla dediğinde. Dur. Ay dur.
G. Ama ben de bulamadım.
Güneş.
Ya öyle bir futbolcu mu var?
Soyadı Güneş.
Kim var?
<laughs> Bilmiyorum ama hatırlıyorum ama vallahi billahi yemin ederim gerçekten.
Arkadaşlar var mı yorumlara yazın. Hatta ben bir hemen bakayım Güneş diye bir soyadlı futbolcu var mı? Siz biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Çağan abi biliyor musunuz? Ben bir bakayım.
Soyadı.
Soyadı Güneş bu arada. Onu diyeyim. Ben bir bakayım. Evet arkadaşlar, gerçekten Güneş diye bir futbolcu varmış.
Sen Şenol Güneş.
Aynen, Şenol Güneş diye bir futbolcu varmış. Demin Google'dan baktık. Hadi bakalım.
Ya ben biliyorum yani. Bana inanmayan insana çüş.
Abicim demin de sen demiştin. Dur şimdi sen çeki bakayım.
Ha oğlum ben şey yapacağım. Basket topumla oynayayım. <laughs>
Benim basketbol topum.
Tamam. Başlıyorum.
Başla. Dur.
D.
O, içinden ona sesle ona kadar say.
10. 9.
Dusan Tadic.
Fenerbahçe oyuncusu. Otokoç. <laughs>
<laughs> Hatırladınız mı hani Galatasaray FB?
Bak Otokoç'a bak, Otokoç'a. Bu da Jeep bak, Jeep Jeep. <laughs>
O videoyu izleyenler ne yapmaya çalıştığımızı başını izlediyse bilir artık.
Tamam, başladın mı?
Başladım.
Dur.
Başlatmamıştım. Çünkü öyle sen daha A demeden başla dur diyorsun.
Tamam o zaman A işte.
A demedim daha. Bir daha.
Dur.
A.
Arda Güler. <laughs> Real Madrid.
Arda Güler'e selam. Türkiye'nin gururu. Şimdi Çağan abi tutuyor musun?
3, 2, 1 tuttum. Ay tuttum diyorum, saymaya başladım.
Dur.
Ç.
Uğurcan Çakır'ın Çakır'ı. Ben bunu diyecektim.
Evet.
Şu an daha önceler videonun başında dedi bu da.
Ben birazdan gideceğim herhalde. <laughs> Ya pas deyince ne oluyor?
Abicim ne diyor ya bu? Hadi. Pas deyince onu da
Hiçbir şey olmuyor. Yarışma yapmıyoruz zaten.
yapmıyoruz da onu bulamamış oluyorsun. Sayıyorum içimden.
Dur.
E. E çıktı.
E mi? E.
Benim aklımda var.
E. <laughs>
Emre Mor var arkadaşlar. Emre Mor var arkadaşlar.
Abi buldum.
Neymiş?
Morlardan 99.
Ya benden duydular.
Hayır. Fenerbahçe'nin kadrosunu saydım.
Tamam, Emre Mor mu?
Evet. Fenerbahçe'nin kadrosunu saydım oğlum.
Arkadaşlar ben dedim bu da duymuş.
Taktiğe bak.
Neyse.
Duymadım. Kadrosunu saydım oğlum.
Hayır yani duydum dediğim kadrosunu saymış Fenerbahçe bu. Ben bütün takımlardayım. Tamam kardeşim. Şimdi say.
Tamam başlıyorum. Başladım.
Dur.
B. İkisi de denildi. Batshuayi, Bellingham ikisi de. Bunlardan bir tanesini demen lazım. Yani başka bir tanesinden.
Çağan B çıktı o yüzden.
O zaman bir daha mı?
Evet.
Tamam başlıyorum. 1, 2, 3.
Dur.
C.
C var çıkmış mıydı?
Biliyorsun abi ya. Ya hiç öyle mi?
Cengiz Ünder.
Ha? Cengiz Ünder. Oğlum ben biliyorum. Yani Fenerbahçe'nin bütün kadrosunda illa bir tane çıkar.
Allah Allah, yumuşak G yok ama.
Yumuşak G Galatasaray'da da yok. Tingilik. <laughs> Allah Allah.
Beşiktaş'ta da yok. Bu benim Galatasaraylı sanıyor.
Galatasaray.
Arkadaşlar Çağan Bey Galatasaraylı sanıyormuş. Deli kardeşimiz.
Ben de Juventusluyum o zaman.
Evet.
<laughs>
Tamam Çağan Juventusluymuş.
Türkiye'liymiş.
Fenerbahçeli ama ben Türkiye'liyim.
O da
Bütün takımları tutuyorum.
o zaman Fenerbahçe tut.
Evet, Fenerbahçe'yi de tutuyorum.
Tamam o zaman 77 numara 2018'de kaç mı? Gitti. Daha demin dedi ya.
Abicim.
Emre Mor oğlum. <laughs>
Abi ben nereden bileyim onu? Neyse hadi Çağan sayıyorum.
2018'de ben bile bilmiyordum. <laughs> Evet. Başladın mı? Dur.
O.
O. Sanki demiştik.
Ne var abicim?
Oliveira.
Evet, Sergio Oliveira. Evet, Çağan.
Hep Fenerbahçe Galatasaray oluyor. <laughs>
<laughs> Biraz BJK'den ben biliyorum. Aa, ben C'de niye?
Cenk Tosun.
Evet, Cenk Tosun diyecektim yani, unuttum. Evet.
Şimdi mesela C çıkarsa bana ne diyeceğim ben? Cenk Tosun diyemiyorum.
Aman Çağan sen tut.
Tamam. 1, 2, 3 başladım.
Dur.
D.
Çıkmıştı.
Evet.
Dusan Tadic demiştim. Bir daha.
Sana çıktı bir de. A'dan yine başlıyorum.
Hı hı. Dur.
L. Pas mı? Aa, ben biliyorum.
Ya.
Değil mi?
D. Pas.
Tamam pas. Leonardo Bonucci. Ortası.
İşte onun Leonardo gibi bir şeydi. Neydi o?
Leonardo deseydin Leonardo Bonucci işte.
Leo bir şeydi, unuttum arkadaşlar. Tamam, siz bunu boş verin.
Birinci pası geldi Emir'in. Yarışma değil yani bu.
Evet, bu yarışma değil, siz bunu arkadaşlar unutun, duymazdan gelin.
Biz zaten aklımızda nasıl tutalım birbirimizi?
Hadi bay bay.
Allah. Yarışma yapmıyoruz ki Emir.
Aynen, zaten yarışma yapmıyoruz.
Yarışma olsa tamam diyeceğim.
Tutuyorum.
Tamam dur.
D.
Değil mi?
Aha, çıkmış mı?
D çıktı. Dusan Tadic dedin.
Sana. Sana çıktı mı?
Sen bana çıkmadı.
Sana O zaman söyle. Ama Dusan Tadic diyemezsin.
Evet.
Pas mı? Onu geçti. 10 saniye geçti Çağan.
Abicim şimdi bir şey diyeceğim sana. Dur.
Onu geçti.
Ha, bir dakika ya.
Onu geçtikten sonra söyleyemezsin Çağan. Söylesen de puan alamazsın.
O zaman bana neden? O zaman B çıkmıştı sana. Bellingham diyememiştin. Batshuayi dedim sonra ben. Bir daha bana da B çıktı. Batshuayi abicim.
Onda bir şey olmuyor ki.
İkimiz de B çıktı ve ben Batshuayi dedim sonra.
Ben de önce benim ikimiz de farklı dedik. B çıkınca farklı dedik. Bir şey olmaz.
Ha.
Çağan'ın kafası gitmiş arkadaşlar.
<laughs> Benim <laughs>
Ben hatta başta kestik dedim ya.
pas.
Aha, pas. Evet. Şimdi bir daha.
Başka ne olabilir ki bilmiyorum ki.
Arkadaşlar Çağan şimdi.
Ben Dominik Livakovic dedim. Sonra pas.
Ama 10 saniyeye geçti. Neyse boş ver, zaten şey yapmıyoruz.
10 saniye olmasın. Ben ne yapayım yani şimdi? Sen de 10 saniye geçti hocam.
Aman boş ver arkadaşlar. Ne zaman?
Hani Leonardo işte Leonardo Bonucci derken
Onu ben pas demiştim onda.
pas dedim, sonra ben de pas. Ama 10 saniye geçti zaten, ben saymadım bile. Saymayı
Tamam ama orada 10 saniye geçmişti de neyse arkadaşlar.
Geldi. Yok ya. Arkadaşlar ben Dominik Livakovic dedim.
Aynen sen Dominik ama neyse boş ver.
Dominik.
Arkadaşlar Çağan sayıyor.
Arkadaşlar sayıyorum.
Galiba Çağan saymıyor da neyse. Hadi say.
Başladım.
Dur.
C.
C çıkmıştı.
Bana çıktı.
Bir daha. Sen çok yavaş yazıyorsun.
Ya hızlı mı sayayım? Tamam başladım.
Hızlı say. Dur.
H.
Haaland.
Oy!
Şşş, Haaland.
Öyle değil ki oğlum. Şöyle. Şöyle.
Öyle de yapıyorsan bunu dedim. Bir de kendisi diyor hayır diyor yani.
Hayır dedim böyle.
Ben de öyle yaptım.
Böyle kayarak iş yapıyor.
Aman boş verin sizi şu kardeşimizi. Çağan hadi geç.
Dırrrr geliyor. Geçeyim. Geçtim.
Sayıyorum.
Dur.
G.
G mi? G bana çıktı ki.
Ne? Ne demiştim?
G çık. G çıktı bana.
Ne demiştim?
Güneş dedim ya.
Ha doğru.
Şenol Güneş.
Aynen. Bir daha sayıyorum.
Dur.
Ya yanlışlıkla 1, 2, 3, 4, 5 diye saydım.
<laughs> Bu ne ya oğlum? Tamam hadi. Dur.
Yumuşak gel.
Bir daha. <laughs> Allah Allah. Şimdi hadi. Hay. Dur.
M.
M. Mert Hakan.
Sen Mert Hakan okey. Bu Fenerbahçeli olduğu için
Muslera da olabilir bak.
Dries Mertens de olur sonra Mert Günok.
Ya şimdi uğraşamam. Mert Hakan ilk gelene.
Tamam hadi say.
Sayıyorum. 1, 2, 3.
Dur.
Yumuşak G. Başlıyorum. 1, 2, 3.
Dur.
İ.
İyi.
İle yok herhalde arkadaşlar.
Var Icardi.
Ha Icardi doğru.
Aslında
Icardi diye yazılmıyor mu?
ama sen küçük yazılınca Icardi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Jip Çağan, Juventuslu, Ronaldo.
Ya bir tane daha istiyorum ben. Sen bir tane daha de bana. Ben burada bir tane daha.
Tamam bu canını istemiş.
Burada bu pas dersen bir şey olmaz. İkimizin de zaten iki pası var. Ya benim buçuk pasım var.
Aynen.
<laughs>
1, 2, 3 sayıyorum.
Tamam dur.
Yumuşak G.
Bir daha say. Yumuşak yerden devam et hatta. Dur.
Ö.
Öyle yok ki.
Bir daha.
Ya da öyle vardı sanki. Bayağı vardır.
Bakalım mı? Arkadaşlar Google'dan bir öyle bakalım.
Arkadaşlar varmış. Öyle Çağan hala düşünsün.
2024 mü? Oğlum hangi takım ben öyle bilmiyorum ki.
Evet. Ya bir düşün, ona kadar sayacağım. 5, 6, 7, 8.
Yok.
Tamam. Özgür varmış.
Özgür nerede? Hangi takımmış? Bak bakar mısın bir öyle?
Onu bilmiyorum. Başka şey vardı. Ömer diye futbolcular vardı.
Kafama atsam gelirmiş Allah.
Ben Çağan'a göstereyim arkadaşlar. İnanmıyor. Neyse arkadaşlar, Çağan'a gösterdim. Bugünkü videomuz şaka yaptım arkadaşlar ya.
Göstermedi bu arada.
Şaka mı bozdu yaramaz. Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Olmayın, ben size dedim zaten. <laughs> Ben dedim onlara. <laughs>
Çağan bu aralar deli gibi. Bu arada arkadaşlar
Sabah o deliydi.
ara tatildeyiz. Umarım
Son 2 gün kaldı bugünü saymazsak.
aynen bugün cuma, ensenizi kapayın.
Enseni kapa. Enseni kapa.
Bu arada karneniz umarım iyidir. Kanalıma abone olun, yeniden sen deme bakayım diyeceğine like atın, bay bay demeden.
Doruk'a selam.